Merhaba, ben Aydan. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Microsoft Hollanda'da veri ve yapay zeka bulut çözüm mimarı olarak çalışıyorum.
Ben Doğan Gün, Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Biyomedikal mühendisliği alanında doktorama devam ederken Amerika'da Ulusal Sağlık Enstitüsü'nde medikal cihaz tasarımı ve geliştirilmesi üzerine çalışıyorum.
Benim adım Ömer. Ben Amerika Teknik Üniversitesi'nde mikroçipler için elektronik devre elemanı tasarımı ve geliştirilmesi üzerine çalışıyorum.
Ben Mehmet Hakkı. Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Lisans, Avrupa Koleji A B Diploması Yüksek Lisans mezunuyum.
Ben Tolga, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Şu anda da öğrenimime Princeton Üniversitesi Elektronik ve Bilgisayar Mühendisliği bölümünde devam ediyorum.
En büyük hayalim kadın erkek eşitliğinin sonuna kadar savunulduğu, kız çocuklarımız ile kadınlarımızın her daim güvende olduğu bir Türkiye'yi yarınlara taşımak.
Hayalim, bilimsel araştırmalar için gerekli ekonomik desteğin sağlandığı bir Türkiye. Her geçen gün kendimi daha da geliştirerek ülkeme katkı sunabileceğim günleri iple çekiyorum.
Üniversitelerin özgür olduğu, rektörlerin seçimle başa geldiği bir Türkiye'de yapay zeka güvenliği alanında önümüzdeki yüzyılın en önemli aktörlerinden biri haline getirmek istiyorum Türkiye'yi.
Hayalim, bilim dışında ilerleyen bir Türkiye'de kanser teşhisinde kullanılacak görüntüleme cihazları geliştirmek.
En büyük hayalim, kamuda liyakatın esas alındığı bir Türkiye'de başta yapay zeka olmak üzere yeni teknolojiler üzerinde politikalar geliştirerek Cumhuriyeti yarınlara hazırlamak.
İsteğim Türkiye'nin bilimsel araştırma merkezleri ve ekipleriyle dünyadaki tüm bilim insanları için bir cazibe merkezi olması. Siz isteyin, biz döneriz.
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 Siz isteyin, biz döneriz.